Arkadaşlar merhaba. Efeler Mahallesi'ndeyiz bugün. Tam müstakil beş artı bir ayrı mutfak, havuzlu, barbekülü, müstakil otoparklı villamızın kısaca tanıtımını yapacağım. İçeriden başlayalım. Dışarısı yine rüzgarlı arkadaşlar. Sesim gelmez diye içeriden başlamayı tercih ettik. Ee, villamızın içerisini gezdikten sonra arkadaşlar dışarıya da kısa bir video olarak göstereceğiz size. Bakacağız. Ondan sonra sonlandıracağız arkadaşlar. Şu anda bulunduğumuz oda e, salon kısmı arkadaşlar. Zemin kat. Otomatik panjurlu, görsel led ışıklar, spot aydınlatma falan hepsi mevcut arkadaşlar. Kalorifer sistemi de var burada. Seramikleri çok güzel, görsel, görsellik olarak gerçekten e, kaliteli malzeme arkadaşlar. Görünüşü de çok güzel. Mutfağımız burası. Giriş çelik kapının hemen sağ tarafına kalıyor. Zemin katta. Gördüğünüz gibi tek renk arkadaşlar, tezgah siyah. Güzel seçim. Dolaplar yine aynı şekilde çok güzel beyaz renkte. Otomatik panjurlu dediğimiz gibi arkadaşlar. Dolap kaliteleri çok güzel. Şurada bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bu raf kullanımı bu şekilde tercih edilmiş. Çok güzel kullanışlı arkadaşlar. Devam edelim. Yine çelik kapıdan girdiğimiz arkadaşlar tam çelik kapının karşı tarafında bir lavabomuz mevcut. Gördüğünüz gibi bu koridorun da led ışıklarını göster abi. Evet, bir üst kata doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Yine merdiven başında kabartma desen taşlar var. Üstü led ışıklarla aydınlatma yapılmış arkadaşlar. Burada yine bir doğal havalandırma penceremiz mevcut arkadaşlar merdiven başında. Üst kata geldik. İkinci kata çıktık. Koridorun hemen sol tarafında arkadaşlar bir odamız mevcut. Bu katta toplamda üç odamız var. Bir tane duşakabin, lavabomuz mevcut. Evet, burada da yine aynı şekil bu odamıza ait bir tane balkonumuz var arkadaşlar. Geç abi, ben açayım. Evet, dışarısı çok rüzgarlı. Bu balkon arkadaşlar havuza bakıyor. Göster, havuzu da göster abi. Gerçekten çok kaliteli arkadaşlar burası. Devam ediyoruz. Burada bir ebeveyn banyolu yatak odamız mevcut. Bu odamızın da yine aynı şekilde e, balkonu mevcut arkadaşlar. Binanın ön kısmına bakıyor.
Gördüğümüz gibi gerçekten kaliteli işçilik, kaliteli malzeme, ışıklandırmalar, zemin parke, seramikler hepsi de birinci sınıf işçilik arkadaşlar. Müstakil girişimiz, müstakil otoparkımız arkadaşlar. Sağ tarafta bahçemiz, aynı şekilde yeşillendirilmiş barbekü. Yine bu katta arkadaşlar bir odamız da burada. Bu odamızın da çıkışı aynı şekilde ön taraftaki balkona çıkıyor. Kalorifer sistemi hazır. Başta bahsettiğim gibi kapı çarpmasın abi. Heh. Burada bir de duşakabin. Burada beyaz tonlarda seramik seçilmiş arkadaşlar. Teras katına doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Yine bu merdiven başında bir tane penceremiz. Yine kabartma desen, ışıklandırma yine aynı şekilde. Bir alt katta olduğu gibi. Üst kata geldik arkadaşlar. Teras katımız. Sağ tarafta çıkarken hemen sağ tarafta bir çocuk odası. Terasa çıkıyor yani. Yine aynı çıkışı da var. Sol tarafta da yine aynı şekilde bir odamız var. Aynı çıkışta o da terasa bakıyor. Arkadaşlar bu teras kapanacak üstü. Pergüleyle kapatılacak burası. Deniz manzaralı, denizi de göster abi. Plajımız yakın buraya. Altınkum'a da çok yakın. İmbat Koyu dediğimiz oraya da çok yakın. Bu villamızın fiyatı bir milyon sekiz yüz elli bin T L arkadaşlar. Buradaki odaya da bakalım abi gel. Gördüğümüz gibi gayet geniş, gayet kullanışlı bir villa burası arkadaşlar. Merdivenleri olsun, odaları olsun, duşakabin, lavaboları olsun gerçekten çok kullanışlı arkadaşlar. Bu üst katta terasa yine baktığımızda arkadaşlar, dön abi. Heh. Buraya da baktığımızda burada da küçük bir depo gibi yerimiz var. Çamaşır makinesi yeri mevcut. Buraya kullanmadığınız eşyalarınızı, malzemelerinizi de koyabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu villamızın fiyatı bir milyon sekiz yüz elli bin T L. Pazarlığı var. beş artı bir ayrı mutfak, havuzlu, barbekülü, müstakil otoparklı, ısı ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygundur. Kalorifer sistemi de hazır. Alana hayırlı olsun diyelim. Şimdi aşağı iniyoruz. Aşağıda da bahçeye bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Alana hayırlı olsun. bir milyon sekiz yüz elli bin T L. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Aşağı doğru gidelim abi.